Kolay gelsin bacım.
Sağ olasın.
Selcan Hatun. İftiralarınla karıma da oğluma da zarar vermene izin vermeyeceğim.
Belli ki laflarıma yavaş yavaş inanırsın. İnanırsın da dile getirmeye korkarsın Korkut Bey'im. Nikah arifesinde olan oğlun Tuğtekin'in kulağına gitmesinden korktuğunu bilirim. Müsterih olasın. Kardeşimin mutluluğu için nikah vakti gelene dek dilimi tutacağım.
O zehirli dilinle iftiralarını dillendirdiğini duyarsam ölümün elimden olur Selcan. Anladın mı beni?
Orada durasın işte. Gayrimeşru ilişkinizin bedelini Allah size ödetecek. Bilirim. Duru yengemin ölümüyle alakan yoktur. Buna inanırım. Sen de şuna inanasın. İki cihanda da iki elim Aytolu'nun yakasında olacak. Er ya da geç tüm gerçekleri ortaya çıkaracağım. Az kaldı Aytolun. Çok az kaldı.
Abla, müsaaden olursa elini öpüp helallik almak isterim.
Gökçem. Canım kardeşim.
Ablam, çok kalbini kırdım. Haklı olduğum vakitlerde bile fazla ileri gittim. Üzerimde çok hakkım vardır. Beni bağışlayasın. Bu mutlu günümde erimin çadırına girerken senin hayırlı duanla girmek isterim abla.
Canım kardeşim.
Çok şükür. Dualarım her daim erinle ve seninle olacaktır. Sen benim canımdan bir parçasın. Sen nasıl hayat boyu erinin yanında olacaksan, bacın da her daim senin yanında olacak. Bilesin ki Gökçem, seni kimsenin kırmasına müsaade etmeyeceğim. Hiç kimsenin.
Abla.